Arkadaşlar merhaba. Tuncmatik newtech üç K V'lık bir U P S arızalıydı, çalışmıyordu. Tamir ettik. Şu anda çalışıyor. Ee, şu anda akü şarjda seksen iki seksen üç volt vermesi lazım akülerin başına. altı tane aküsü var. Bu altı aküye seri bağlı. seksen üç volt veriyorsa aküler şarj eder. Akü şarj haricinde yetmiş iki volt olması gerekir üzerinde. Bu biraz daha düşebilir ama belli bir seviyeye düştükten sonra artık U P S çalışmaz olur. Onu buradan görebilirsin kaç volt olduğunu. Şu şekilde. Şu anda üzerinde seksen bir nokta sekiz volt aküyü şarj ediyor. Şu anda prizden iki yüz on bir iki yüz on iki volt voltaj geliyor bize. Bir miktar düşük burası. Ve girdiği gibi de geri çıkıyor. Bu da elli hertz frekansımız. iki yüz on bir voltta çıkışımız var. Şu anda, e, aküyü kullanmıyoruz. Sadece aküyü şarj ediyor. E, fiş takılı. E, ve şu da bilgisayarla bağlantısı. Şimdi, e, devreyi almak için akü ile beraber voltajı düzeltmek için, yani online pozisyonuna geçirmek için on tuşuna basıyoruz. on yazdı ve bir röle sesi geldi. Şu anda çalışmaya başladı. Şu anda hem aküyü şarj ediyoruz şebekeden hem de akünün üzerinden voltajı tamamlamıyor. Bu tamamlama iki yüz on bir volt giriş var şu anda. iki yüz yirmi volt sabit çıkış var. Bu voltaj değerini istediğimiz gibi de dört kademe değiştirebiliyoruz. iki yüz otuz iki yüz kırka kadar. Fakat genel olarak biz iki yüz yirmi volt kullanıyoruz. Şurada akünün durumunu gösteriyor. Ee, burada da çıkışın çektiği gücü gösteriyor. Ee, bu daha önce arızası, e, akünün şarjı olmuyordu. Şarj devresi bozulmuş cihazın. Bu da bu anakartta şarj devresi. Yüksek bir voltaj gelmiş ve yakmış. Ee, Onu yaptığımız halde cihaz fişe taktığımız zaman bu ekran bazen açılıyordu, bazen açılmıyordu. Onun da arızası e, şu iki karttan, bunların power supply'ı bunlar. Bu kartları tamir ettik. Ayrıca bir üçüncü arıza daha vardı. O da e, şu üstteki fan zor dönüyordu. O da voltajın çökertmesine neden oluyordu. Yani şuradaki e, on iki, yirmi dört voltluk beslemeyi bozuyordu. O da bu power'a yük bindiriyordu. E, bu nedenden dolayı cihaz anormaldi. Şu anda cihazımız düzeldi. Gayet sıhhatli çalışıyor.